Öğretmen hanım kalkmış.
Son günlerde bir şey var. Hep bu saatlerde çıkıp bahçede oturuyor. Dur ben bir bakayım. Ne diyoruz? Gelsene.
Kahvaltıya buyur Zeynep öğretmen. Gel hadi gel.
Afiyet olsun Osman Efendi.
Hadi buyurun. Keyfi yok galiba Zeynep öğretmenin.
Öyle ya, canı sıkkın.
Allah Allah. Dur ben bir gidip derdini sorayım.
Otur yerine Osman Efendi. Öğretmenin canını sıkma.
Sen karışma hatun.
Hiç sözümü dinlemez ki.
Rahatsız etmiyorum ya.
Aa, ne münasebet. Buyur Osman Efendi.
Buyurun buyurun siz oturun.
Buyur öğretmenim.
Sağ olasın.
Dertlendiğini duydum öğretmen. Hayırdır?
Osman Efendi, her şeye karışma sen.
Ayşe Hanım, bana öyle kaş göz hareketi yapma. Biz aile değil miyiz Zeynep öğretmen? De bakalım. Derdini söylemeyen derman bulamaz ki.
Koca öğretmene akıl öğretiyorsun sen de.
Derdim filan yok Osman Efendi. Sadece garip bir rüya görüyorum kardeşimle ilgili.
Hayırdır inşallah.
Hayırdır inşallah.
İnşallah.
Mutlu insan, mükemmel toplum kesinlikle bir hayal değil. Ben size bir gerçekten bahsediyorum. Öncelikli hedefimiz planlı bir nüfus, iyi eğitilmiş bireyler ve refah düzeyi yüksek bir toplum. Ve sonuçta mükemmel toplumlardan oluşan kusursuz bir dünya. Bu sözünü ettiğim insanlık tarihinin gerçek devrimi olacak.
Ateş Bey, bu devrim sözünü biraz daha açabilir misiniz?
İnsana kendindeki sonsuz gücü keşfettirecek, kendi kendinin sahibi yapacak müthiş bir devrim bu.
Peki bu devrim nasıl gerçekleştirilecek?
Konu o kadar karmaşık değil aslında. Yeterli nektarı sağlayacak vadiler, çalışmaya motive edilmiş arılar ve doldurulacak gözenekler. Sonuç, mükemmel petek. Bütün mesele bu ilişkileri düzenleyecek bilgide. Biz o bilgiyi ve planlamayı temsil ediyoruz.
Bilgi ve planlamadan kastınız eğitim mi?
Elbette eğitim süreçte önemli bir köşe taşı. Ama daha önemlisi, insanın kendisinin farkına varmasını sağlayacak, onu kendine efendi yapacak bilgiye ulaşmak. Biz bu müthiş dönüşüm için yola çıktık. Bütün çabamız insanlık için. Bunun için ilk hedefimiz planlı aile, planlı nüfus. Bu çerçevede doğum kontrol çalışmaları da çıkış noktamız.
Halkımızdan tek isteğimiz vakfımıza katılsınlar. Geleceğimiz için, yavrularımız için birlik olalım.
Olalım ya. Aferin sana.
Gençlere çok önem veriyorum. Gelecekte dünyaya şeklini verecek olan onlar. Vakfımız gençlere eğitimleri için burslar veriyor. İşler sağlıyor. Yeni evlenenler içinse aile planlaması programımız var. Çünkü dediğim gibi ilk hedefimiz nüfus kontrolünü sağlamak. Nihai amaçsa az ama kaliteli insan yetiştirmek.
Aynı şeyleri söylemekten bıkmadı bu adam da.
Dediğim gibi mutlu insan,
Ne menfaati var çözemedim.
Aa, Doktor Ateş'e laf söyleme.
mükemmel toplum kesinlikle bir hayal değildir.
Sen de bu adamın fanatik hayranısın Nergis anne.
Bu onun zorunlu sonucudur zaten.
Çok doğru konuşuyor.
Peki Ateş Bey, bu idealinize ulaşabilecek misiniz?
Nüfus planlaması şart.
Buna inanıyor musunuz?
Niye şartmış?
Bu benim hayalim.
Aa, dur şimdi programı kaçırıyorum.
Mükemmel toplumlardan oluşan kusursuz bir dünya.
Benim o kadar tavuğum olsa bakamam.
Böyle bir dünyayı düşünsenize.
Size ve vakfınıza çalışmalarınızdan dolayı başarılar diliyorum Ateş Bey.
Teşekkür ederim.
Programı kapatmadan önce söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vakfımız ücretsiz sağlık hizmeti vermektedir. Ayrıca mesleği olmayanlara çeşitli kurslarla yöresel sanatları öğretiyoruz. Vakfımızdan yararlanmak isteyen bütün gençlere kapımız açıktır.
Bugünkü konuğumuz Beyaz Çizgi Yaşam Vakfı'nın kurucusu Doktor Ateş Güven'di. Amaçlarını ve hedeflerini anlattı bize.
Güzel.
Hayrola öğretmen?
Halil'in kıyafetleri kirlenmiş de onları temizleyeceğim.
İyi vallahi. Sen bunların öğretmeni misin yoksa annesi misin? Bir türlü çözemedim.
Neyse, hadi bakalım Halil, bizim acelemiz var.
Boşuna zahmet etmeyin öğretmenim.
Ne oldu Halil, niye? Derse girmek istemiyor musun?
Ben istiyorum ama babam istemiyor. Artık seni okula yollamayacağım diyor. Tarlada çalışacakmışım.
Ne olmuş?
Babası Halil'i okula yollamayacakmış.
Aa.
Ayşe Hanım.
Babası kahvede okula ne gerek var diye saçmalıyordu. Nasihat ettim, dinlemedi beni. Biraz kalın kafalı bir adamdır Zeynep öğretmen. Sizi de üzer, cahildir o.
Programa katıldığınız için teşekkür ederim Ateş Bey.
Asıl ben teşekkür ederim. Medyanın sayesinde sesimi duyurabiliyorum. Tamam arkadaşlar, tamam, sakin olun. Hepinize yanıt vereceğim, yavaş.
Vakfımızın size bir armağanı.
Öncelikle bu soruyu sorduğunuz için çok teşekkür ederim.
Ama
Bir ekip gönderip vakfımızın faaliyetlerini de çekerseniz bizi daha çok sevindirirsiniz.
Vakıf çalışmalarımız birkaç kolda birden biliyorsunuz bizim amacımız gençlere eğitim yapmak.
bakın buna idarecilerimiz...
Vakfımızın reklam konusundaki bütçesi sınırsızdır.
Gençlere çok önem veriyoruz. Gelecekte dünyanın şeklini verecek olan onlar.
Ekibinizi bekliyoruz hanımefendi.
Ve bu anlamda gençlere eğitimleri için burslar veriyoruz. İş imkanları sağlıyoruz.
Bravo, gerçekten çok iyi çalışmalar.
Yeni evlenenler için aile planlaması programımız bile var biliyorsunuz.
Harika bir şey.
Sağ olun.
Dur, dur oğlum, dur yavrum, dur ne olur beni bir dinle.
Buyur teyzeciğim.
Duydum ki kimsesizlerin, düşkünlerin babasıymışsın. Bana yardım et ne olur.
Senin için ne yapabilirim teyzeciğim?
Günlerdir sokaklardayım, kimsem yok, açım, hastayım. Ayakta duracak mecalim kalmadı artık. Allah rızası için bana yardım et.
Tamam teyze. Aa, teyze? Teyze neyin var?
Bayıldı zavallı kadın.
Hemen bir ambulans çağırın.
Ambulansa gerek yok.
Vakfa götürüp gerekeni yaparız.
Yardım edelim. Ateş Bey yardım edelim.
Tamam. Ben hallederim.
Gerçekten iyiliksever misin? Yoksa bütün bunlar reklam için mi Ateş Bey?
Bravo. İnandırıcı bir sahneydi.
Kameralarda bu olayı çekti.
İyi reklam oldu. Bu olay vakfa yeni üyeler getirecektir.
Çok üyemiz var Ateş. Ama biz hala istediğimizi elde etmiş değiliz.
Onu mutlaka bulacağız. Ama çok zor olacak. İkimiz de biliyoruz ki o çok özel biri.
Sıkma canını Zeynep öğretmen. Böyle çok babalar var, çok.
Var ama bir baba bunu evladına nasıl yapabilir Osman Efendi? Hiç mi çocuğunun geleceğini düşünmez?
Maalesef.
Canım.
Düşlerinizde böyle bir yaşama mahkum olmak mı var? Yoksa böyle mutlu bir hayat mı? Tabii ki herkesin düşünde ikinci resim var. Yani refah içinde mutlu bir hayat. Ancak birçok ailede maalesef bu resim öne çıkıyor. Arkadaşlar, programlarımızla tanışın. Vakfımız mutluluğa giden sürekli hayat projemizi sizlere sunuyor. Bizi izlemeye devam edin. Kendine sahip, evrenin sırlarını elde etmiş mutlu insanlar. Bilgi güçtür. Hayat güçtür. Bize katılın. Sağ olun. Merhaba. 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 Hoş geldiniz.
Merhaba, çok memnun oldum.
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
Güzel bir konuşma.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Vakfımıza katılın. Kusursuz bir dünya için el ele birlik olalım. Merhaba. Hep beraber çalışalım. Merhaba. Hoş geldiniz.
Ön sıralarda duran üç bayan dikkatini çekti mi?
Evet.
Özellikle bir kız vardı. Arkalarda duruyor.
Anladım Ateş.
Zeynep öğretmen söylemedi mi nereye gideceğini?
Yo, işim var dedi gitti.
Sen sütlaç yemiyor musun?
Yok.
Kız bana bak. Televizyon seni de mi zehirledi? Şehirler gibi zayıflamaya merak sardın ha? <laughs> Hadi hadi gözümden kaçar mı benim ha?
Aman Osman sen de.
Öğretmen hanım!
Aman. Ay.
Öğretmen hanım! Nerede o? Zorla benim oğlumu bu okulda tutamazsınız, tamam mı? Nerede o öğretmen?
Bana bak Kemal. Evvela adam gibi konuşmasını öğren.
Ha? Nerede o?
Kemal! Bilmiyoruz dedik ya be!
Ha, bilmeyin bakalım. Ama ben onu bulurum. O öğretmenlik edecek diye benim tarladaki işlerim yarım kalmış. O işleri bitireyim, yine geleceğim.
Bence de.
Belki de kadın doğurgan, ailenin anası oluyor. Bu yüzdendir.
Çok doğru. Ama siz bize katılmıyorsunuz galiba. Belki de o mükemmel zincirin ilk halkası siz olacaksınız. Kim bilir? Sizi aramızda görmekten mutluluk duyarım.
Kardeşi evlenme arifesinde. Bekler mi hiç?
Zaten bir günlüğüne gidip geleceğim.
Gecikirsen de hiç tasalanma. Bir telefon aç yeter.
Ha, merak etme.
Tamam.
Sen gönlünü ferah tut. Dikkatli git ne olur.
Merak etme Ayşe Hanım. İyi şoförümdür. Allah'a ısmarladık.
Rüyanı o kadar sıkıntı yaptın. Bak hayırlı haberler geldi.
Allah tamamını erdirsin.
İnşallah.
Arabanı verdiğin için
Aa, canım aramızda böyle şeylerin lafı mı olurmuş hiç?
Ha.
sizleri çok özleyeceğim.
Biz de.
Dikkat et.
Hı hı.
Yolun açık olsun.
Dikkatli git.
Kızın raporu fena değil. Gerçi tam aradığım kişi değil ama yine de işe yarayabilir.
Yani çalışmalarımıza katılması için ikna edelim mi?
Evet, denemekte yarar var.
3000'den fazla genç kızın kanını taradık. Belki de aradığımız özellikte kana sahip bir kız yok.
Var. Mutlaka yaşıyor böyle bir kız.
Bir gün çıkacak karşımıza. Aradığımız kanın sahibi, sevgi dolu, yardımsever ve duygusal zekası yüksek biri olmalı. O mükemmel gene sahip kızı bir gün mutlaka bulacağız. Eminim. Eminim. Hoş geldin.
Hoş bulduk Ateş Bey. Geldim ama doğrusu size hangi konuda faydalı olacağımı bilmiyorum.
Sen iş konusunu düşünme, bize bırak. Otur lütfen.
Nedir bu?
Kökeni asırlar öncesine dayanan bir şerbet.
Ben şerbet sevmem. İçmesem daha iyi olur.
Sadece özel misafirlerimize ikram ederiz.
Sanki bir büyü, bir sihir var bu adamın gözlerinde.
Misafirimize şerbeti ikram edelim. Buyurun. Konu derin ve açıklaması çok zor. O yüzden öncelikle bana inanman ve de güvenmen gerekiyor.
Yeter artık, duymak istemiyorum.
Neden? Annelik kutsaldır.
Doğaya aykırı, ahlaka aykırı.
Nedir bu?
Hemşire Mine geldi.
Ne iş varmış burada?
Yeni bir kan örneği getirmiş.
Yasemin Akın.
Ne oldu? Niye susuyorsun?
Korktum Sahire.
Neden?
Çok bekledik. Çok aradık. Ama galiba sonunda onu bulduk.
Bu aradığımız kız mı?
İlk verilere göre kanı mükemmel. Kim bu kız? Kaç yaşında?
Bilmiyorum. Mine'nin tanıdığı biriymiş.
Hemen bu Yasemin'i bulun. Nerede oturuyor? Nasıl yaşıyor? Yaşı kaç? Onun hakkındaki her şeyi öğrenmek istiyorum.
Tamam.
Yakında tanışacağız Yasemin.